Merhaba, Samsun Otokoç Fiat temsilciliğinden Cengiz ben. Bu videoda Fiat Egea Sedan ile birlikteyiz. Aracımız 1.6, 130 beygir ve 320 Nm tork güç üretebilen bir motor bulunmakta ve ayrıca otomatik vites. Egea'lar otomatik vites seçeneğine sonunda kavuştu. Bu aracımız Urban paket. Urban pakette yeni Fiat logosu, LED farlarımız, sis farları, krom sis farı çerçeveleri ve yine krom kapı kollarımız mevcut. Aracımızın arka kısmına geldiğimizde yine LED stop farlarımız, park sensörü, 520 litre bagaj hacmi, katlanabilir arka koltuklar ve tam boy stepne bulunmaktadır. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu aracımız otomatik vites. Artık Egea modellerinde otomatik vites seçeneği sunuluyor. Bu urban paket olan aracımızda ABS, ESP, yokuş kalkış desteği, hız sabitleyici, dijital klimamız, tablet ekran, çift USB girişi, 12 volt elektrik çıkışı ve dizel otomatiğe özel olarak start stop ve eko modu bulunmaktadır. Sizler de bu aracımızı daha yakından incelemek, test etmek, Otokoç Otomotiv'in sizlere sunmuş olduğu fırsat ve kampanyalardan faydalanmak istiyorsanız sizleri Samsun Otokoç Fiat Şubesi'ne bekliyoruz.